Bir şeyle anti zehir haline geliyor.
Peki biz akrebi nereden bulacağız da şimdi burada panzehir yapacağız kendimize?
Sürdüğün zaman hiçbir şey kalmıyor. Onu da kim söyledi biliyor musun? Eteri Davidovna var ya bizim benim hani var.
Hmm.
O söyledi. Çünkü onların Bostancı'daki yalıda yaşadığımda orada da akrepler böyle bir...
Vardı. Boğaz'da da vardır hala, muslukların deliklerinden çıkar. Ama bu kadar bu kadar bizdeki, yani İstanbul'daki akrepler.
Evet. Şimdi bu ne için önemli? Şimdi bunu şeye bağlamak istiyorum. İnsan yetiştirme ve çocukları yetişmesi.
Ama bağlamadan telefon bekletiyorum yarım saat.
Tamam, buyurun.
Bir alayım da kadıncağızı fazla bekletmeyelim.
Tamam.
Alo.
Alo.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Biraz daha yüksek sesle konuşun.
Günaydın efendim.
Buyurun. Kusura bakma beklettik çünkü o kadar önemli bilgiler ki kesemiyorum bir de arada.
Rica ederim. Ben de kendimi kaptırmıştım, sizi dinliyordum.
<laughs> Buyur.
Şimdi bu çakralarla ilgili ben yaşanan olumsuzluklar, bu çakralarla ilgili. Bu bir kişinin çakrasının sizin tabirinizle delinmesi veya yok olması.
Çakra delinmez, aura delinir.
Aura.
Her neyse işte doğru telaffuz edemiyor olabilirim.
Hı hı.
Heyecanlıyım da şu an.
Hı hı.
Bütün bir aileyi çevresel faktörleri etkileyebilir mi?
Etkiler. Hatta birkaç sene önce farkındaysanız internet üzerinde İngiliz bilim adamlarının yapmış olan çalışmaları gösterdiler. İki çift karı koca aynı evde yaşıyorlarsa hastalıkları da benzerliğinde dikkat çekmişler. Yani sadece enfeksiyon hastalıkları geçmiyor. Aynı zamanda o manyetik dalgalarıyla, konuşmalarıyla ve yanındaki olan insanın sürekli temas yahut yaşantı birlikte aynı hastalıklarını eşimde de görülmüştür. Onun için etkileniyor. Şimdi neden etkileniyor? Ben size şurada kısacası anlatacağım. Bugün eğer bir su manyetizme edilebiliyorsa, eğer bir su bugün negatif informasyonla kristalleşmeyi değiştirebiliyorsa, olumlu bir informasyonla değiştirebiliyorsa demek ki insan organizma da aynı. %70 sudan oluşuyorsa eğer negatif bir atmosferde sürekli bulunuyorsa, sürekli hasta olan bir insanlarla birlikteyse bundan etkilenmemek mümkün değil.
Hay ben ondan sevmiyorum hastaları. Çok garip bir şey. Hasta insanlardan ben hemen kaçıyorum.
Evet.
Ve sen orada mısın hala?
Evet, buradayım.
Ha. Yani başınıza gelen bir şey mi var?
Buradayım.
Hani biraz <clears throat> ismini vermedin ama biraz daha spesifik anlatırsan.
Şimdi başımıza gelen yani bir maddi sıkıntı, bir aile babamızın kendine olan bir güvensizliği, benim ona olan ne diyeyim hani her şeyin ters gideceğini, bir daha iyi olmayacağını düşüncesini kafamdan atamamam.
Hmm.
Ya bundan nasıl kurtulacağız ve bunları yaşıyoruz maddi olarak da, Manevi olarak kendimi kötü hissediyorum ben.
Ve içinde de sıkışıp kalıyorsun.
Ben kendimi çok kötü hissediyorum.
Ah.
Yani ailece olarak da yardım edemediğimi.
Ben kendime çok kötü hissediyorum
Evet. Yani ben iyi
diyor. Ve negatif bir enformasyon, negatif bir yükleme.
diyorum.
Şimdi bakınız, herkesin başıma her bir negatif olay başıma gelebilir. Yakınını ölebilir, hastalanabilir, bir sorunlar yaşanabilir, ekonomik sıkıntılar yaşanabilir ama bu dünyanın sonu değil.
Para kaybedebilir.
Evet.
Yani siz eğer kendinizi yetiştirirseniz, daha doğrusu içindeki var olan o çi enerjisi, hayat enerjisini kullanıp da yukarıya çıkartıp onu değerlendirebilirsiniz. Siz bu maddi sıkıntılardan da kurtulmak için bir yolu bulursunuz. Hatta
Nasıl yapacağım? Yani kitaplar okuyorum.
kitaplar okumasıyla yetmez bu. Yani ben şunu söylüyorum.
Yani geliştirmeye çalışıyorum.
Eğer yapabilecek hiçbir şey yoksa da ayağa kalkıp olduğum yerde zıplayacaksın. Yani hareket lazım. İnsan oturduğum yerde her şey.
İstanbul'dan mı arıyorsun?
Evet, İstanbul'dan arıyorum.
Eğer sana zahmet olmayacaksa bizim rejiden Şuayip'in telefonunu al da bir git görün yani. Bir
Öyle bir imkanım da yok şu an. Yani gidebilecek imkanım yok. Yani
Size yardımcı olurum, problem değil. Siz bir geliniz. Eğer benim için önemli olan gelen ziyaretçilerden istekli olmak, arzulu olmak. Geçenlerde bir metastaz olmuş bir kanser hastası geldi. Ya daha dün diyor, elini çekmiştim kendinden ama bugün yaşamak istiyorum ve savaşmaya hazırım ve savaş düğmesine bastım.
ne güzel bir şey söylemiş.
Ya böyle insanlarla seve seve.
Sen bunu söyledik işte. Sen al Şuayip'in telefonunu hayatım rejiden de ara kendisiyle bir konuş ilk önce.
Bu çok önemli.
oldu, teşekkür ederim.
Savaşmak önemli.
Yani Şuayip de burada şey değil. Oturup da ondan para bundan para. Para zaten ödeyecek insanlar vardır. Sen iyi olduktan sonra değil mi?
Her zaman, her zaman, her zaman. Yani o zaten Sovyet rejiminden yetişmesi tabii ki bu. Hiçbir zaman paraya önem vermemiş bir insanım ve ondan da hala şükrediyorum.
Ama paraya önem de vereceksin hayatım tabii ki sonra hani kıyakçılığın sonu ayakçılıktır diye bir laf vardır.
Evet maalesef.
Ayakçı olmamak lazım.
O öğretti, hayatta öğretti bana. O bazen şeylerde ilk Türkiye'ye geldim 92 yıllarında, zaten 93 yılında başladım pratik çalışmaları yapmaya. Çünkü Türkçe 93 yılında ancak öğrendim bir sene içerisinde. Bazen diyorum ki para alma şeysi yok ya. Böyle bir eğitim verilmedi, böyle bir kültür yoktu Sovyet zamanında. Yok öyle. Ben de cebinde para varsa senin de sayılıyordu yani. Arkadaşında para varsa benim de para var.
Ha.
Yani aynı mentalitede yaşayan insanlar hala var Rusya'da.
<laughs> 3 kuruş zaten. <laughs>
Yani sende iki tane ceket varsa bir tanesi benim sayılır yani o derecede.
Ha, nereye?
Hoppa.
Neyse, onun üzerinde ben bazen bakıyorum ki hastaları ücret almıyorum. Sonra sokaktan geçerken bana selam verimden gidiyor herhalde, ben tekrar paramı isteyeceğim diye korkuyordu herhalde.
Aa.
Bunlarla karaslandım.
Ha.
İki büklük gelip de bel fıtık olup sonra düzeltip de şey yapan insanları
Türkiye'de şöyle bir şey vardır. Hiçbir iyilik cezasız kalmaz derler. Birisine fazla iyilik yaparsan kendini ezik hissettiğinden dolayı sana daha kötü davranır karşılığında.
işte maalesef. Bu dünyada her şey bir dengeli olması gerektiğini diyor.
Eziklikle ilgili bir şey. Neyse biz şeye dönelim. Bu enformasyon olayına dönelim. Bu çok önemli bir şey. Yani çocuklarımızı yetiştirirken oradan başlayalım.
Şimdi onu diyeceğim. Bileceğim bak. Şimdi okul, gözünün önünde okulu getir. Mesela bazen öğretmenler okuldaki başarısız çocuklar, onlara göre başarısız. Yani ezberlemeyen çocuklar başarısız. Halbuki bazen çocuklar var, hiç okumadan da gayet güzel, analiz edebilen, aklında tutabilen, insan yapısı olan herkes farklı. Kimisi çok yavaş düşünüyor ama çok sağlam düşünüyor. Kimisi çok hızlı düşünüyor. Dünyada 6 milyar farklı insanlar varsa 6 milyar farklı çocuk da olur tabii ki. Fakat belirli bir kalıplar içerisinde yetişmiş öğretmenler, bir de negatif bir informasyonun ne olduğunu bilmeyen öğretmenler çocuğuna şey diyor, ders çalışma mesela. Ha zaten sen aptalsın ve aptal kalacaksın. Zaten senden hiçbir şey olmaz. Kazma kürek gibi bir şey. Anlıyor musun? Negatif bir informasyon çocuğu. Ve böylece içindeki arzu da kalmıyor.
Ben nasıl olsa salağım diyor beyin.
Nasıl olsa salağım diye. Şimdi ben hiç unutmuyorum. Ben kimyayı hiç sevmez. Yani kimya deme bana her şeydi. Edebiyat çok severdim.
<laughs>
Kimya sevmezdim. Öğretmen bir gün koskocaman sınıfta bir tek ben çalışmışım, o da şu kadarcık bir şey yani. Kim çalıştı ders diye el kaldırın deyince ben hafiften kaldırdım ki çünkü az çalıştım.
Yarım ağız.
Fakat beni o kadar yüceltti ki bu o gün, o dersten. O kadar yüksek bir not koydum ki hak ettiğimden fazla koydum. Ve ben ondan sonraki dersleri onu kimya ders çalışmadan girmeye utanırdım.
Kimya profesörü mü o? <laughs> Ha, işe bak.
Anlıyor musun? Yani ben o öğretmenin karşı sorumlu. Ben onu utanırdım o derse hazırlıksız gitmeye.
Evet. Çünkü şey diyorsun yani ben bu öğretmenime şimdi utanmamalıyım.
Evet, evet, ona karşı mahcup bırakmayayım onu.
Değil mi? O bana o kadar iltifat etti.
<clears throat> Bu çok önemli bir şey. Hayatında da aynı bir şey.
Anne babalara bunu öğütlemek lazım değil mi? Çünkü sen diyorsun ya bir de bütün doktorlar diyor yani 0-7 yaş arası 0-6 hatta en önemli. Bu devri biz daha çok ana babamızla geçiriyoruz.
Ve onun için bizim çok sevdiğim birkaç grup profesyonel, yani bu konuda kompetent insanlarla çok güzel bir projelerim var. Yani hafta sonu Türkiye'de hafta sonu çok hafta sonu çocukları tabiata Alıştırma gezileri ve programları olacak.
Türkiye'de mi?
Çocuk yogası öğretilecek, eğitim verilecek ve enerji almaya öğreteceğiz. Yani kendini biyolojisinin düzeltmeye, yani o...
Ha. Bir de baktın ana babaları artık eğitemiyoruz bu saatten sonra. Bari şunu çocukları eğitelim kendi hayat.
Evet, evet, en azından. Şimdi neden bunu söylüyorum? Yani herkes biliyor ama kimse farkında değil. Hafta sonu anne baba zaten çalıştığı için çocukları zaten hafta sonu görüyor. Ve alışveriş yapmak için ancak hafta sonunda kaldıkları için çocuklarını olduğu gibi büyük alışveriş mağazalarına gidip sandviçleri, fast food yemekleriyle beslenip tabiattan tamamen uzaklaştırmış.
Bir de o tip merkezlerde çok büyük bir tehlike varmış. Bütün elektrik kabloları geçtiği için yani bir de manyetik alanı felaket bozuk.
Tabii canım, nereye dokunursa çarptı. Tabii. Bunlar aurayı etkiliyor, bunlar çakraları etkiliyor, bunlar ruh sağlığını etkiliyor.
Ve küçücük çocuk.
Neden bugün dünyada alarm verip dünya ruh sağlığını koruma gününü ilan etmiş?
Ha, ne alaka?
Ne alaka? Çünkü hastalıkların sebeplerin en